Yani bunu bilmenizi istedi. Yani eğer kritik noktalarda ulusal uzlaşmalar siyasiler tarafından gündeme getirilmezse sonuç çok kötü oluyor. Bu 1 Şubat 1979'du Abdi İpekçi cinayeti. O gün aynı gün İran'a Hümeyni'nin döndüğü gündür.
Evet, aynı gün.
Aynı güne geliyor. Yani Orta Doğu'daki büyük değişikliğin Türkiye'ye yansımasının sonucu 12 Eylül 1980'de askeri darbe oldu.
Evet.
Şimdi bütün bunları hesap ettiğiniz zaman bakın bugün Diyarbakır Kulübü'nün başkanı, vali yardımcısı demiş ki eğer İzmir'deki gibi sahneler tekrarlanacaksa, yani Diyarbakır'a dönük böyle cahilce sloganlar atılacaksa biz ligden çekilelim demiş. Yani böyle dramatik bir noktada burada artık birbiriyle insanların ya da siyasilerin kavga etmesi zamanı değildir. Sizin de çok iyi vurguladığınız gibi Irak'tan ders alıp Türkiye'nin birliği, bütünlüğü konusunda herkesin uzlaşmalara varması zamanıdır.
Evet. Şimdi burada tabii son zamanlarda bu milliyetçilik, ırkçılık, vatanseverlik filan tartışılıyor. Orada çok açıkça bir tavır koymak lazım. İnsanın kimliğine ilişkin ideolojiler, yani dini ve milli ideolojiler, hatta ırk, hatta mezhep gibi ideolojiler kendi başlarına iyi veya kötü değildirler. Her ideoloji için aşırı, anlamsız, insanlık dışı suçlar işlenebilir. Her ideoloji için. Şimdi ben her zaman söylüyorum. Ben her şeyden önce sosyal demokratım. Her şeyden önce, pardon, özür dilerim. Ben her şeyden önce demokratım, sonra da sosyal demokratım derim. Demokratik ideoloji bile, yani demokrasi ideolojisi bile tarihte savaş için bahane olarak kullanılmıştır. İşte Amerika'nın Vietnam'da yaptığı. İşte en son Amerika'nın Irak'ta söylediği yalan ve demokrasi getiriyorum diye gitmesi.
Irak'ta yapıyor.
Şimdi Amerika Irak'a demokrasi götürüyorum diye gidip yalan söyleyerek orada kitle imha silahları falan var diye biz demokrasi cinayetlerin kaynağıdır diyebilir miyiz? Asla söz konusu değil. Her şey için söylerim, demokrasi için söylerim.
Her şey kötüye kullanılabilir.
Dolayısıyla bir defa milliyetçilik, Türklük, Türkçülük, ırkçılığa giden hatta anlayışlar, dincilik, İslam, Müslümanlık vesaire, bunlar kendi başlarına suçlu şeyler değil. Ama niye kendi başlarına suçlu şeyler değil? Hristiyanlık da çünkü suçlu değil. Bilmem Ermenilik de suçlu değil. Bilmem Kürtlük de suçlu değil. Bilmem Nasturilik de suçlu değil. Bilmem Alevilik de suçlu değil. Önemli olan bu kimlik belirleyici ideolojilerin başkalarına hayat hakkı en başta canını alıyor.
Tabii.
Yani bu ne dinen, ne mezhep olarak, ne insanlık olarak, hiçbir şey olarak kabul edilebilir bir şey değil. Ama bunu cinayet için kullanıyor. Yanına bilmem bayrak veriyor, fotoğrafını çekiyor. İşte TGRT çok büyük iş yapmış. Şimdi ve ondan sonra da işte Mehmet Ali Ağca'nın serüvenini izleyin. Abdi İpekçi'yi öldürdü. Askeri cezaevinden kaçırttılar.
Evet.
Götürdüler Papa'ya suikasta kullandılar. Amerikan parmağı çok açık filan.
Şimdi dolayısıyla öyle derin devlet, merin devlet diye etrafı aramaya gerek yok. Politikacıya bakacağız.
Ama burada galiba derin devletle demokrasi arasındaki ilişkiyi de galiba gözetmek lazım.
Politikacıya. Demokrasilerde öyle devletin derini merini olmaz. Şeffafı olur, şeffafı.
Galiba şöyle bir durum var bakın. Şimdi bugün biraz ders çalıştım tabii her gün olduğu gibi. Şimdi otoriter ve totaliter rejimlerde derin devlet yok. Çünkü devletin kendisi derin zaten.
Kendisi zaten derin.
İsterse öldürüyor, isterse susturuyor, isterse yok ediyor. Bütün diktatörlükle yönetilen, totaliter rejimle yönetilen ülkelerde devletin kendisi zaten derin. Çünkü hukuku yok. Hukuk devletin üstünde değil, devlet hukukun da vatandaşların da üstünde. Demokrasi geldiği zaman bir ara dönem oluyor. Şimdi tabii ki devlet kendini savunmak konusunda aktif olmalı. Savunma refleksi her devlette vardır. Fakat eski alışkanlıklarla demokrasiye geçmiş ülkelerde bu alışkanlıklar, yani devletin kendini savunma mekanizması yeni düzende mesela seçilmişlere güvenmiyor. Mesela farklı fikirlerin çıkmasına güvenmiyor. Mesela işte Avrupa Birliği ile Türkiye'ye gelen Kürt realitesi kavramı ürkütüyor devletin kendi savunma refleksi. Acaba bölünecek miyiz falan diye. Ve ondan sonra devlet o savunma refleksini, yine Sayın Demirel'in bu akşam adını çok zikrettik. Hani hatırlarsınız Batman'da bir takım silahlar kaybolmuş devlete ait. Acaba Hizbullah'ın eline mi geçti diye. Sayın Demirel o zaman Cumhurbaşkanıydı. Devletin rutin dışı işleri olabilir dedi. Şimdi 28 Şubat'taki andıç olayını hatırlayın. Bir andıç devletin içindeki bir kesim tarafından yazıldı. 3 tane isim gazetelere verilip teşhir edildi. Bunlar Abdullah Öcalan'la temas halindedir diye. Ve bunlardan bir akım bir dal vuruldu o yayınlar üzerine. Bunda devlet. Devlet ne yapıyor? Diyor ki madem bunlar beni eleştiriyor devleti, bunlar devletin de düşmandır diye. Bunun çözümü sizin de işaret ettiğiniz gibi gerçekten demokrasinin bütün mekanizmalarını çalıştırmaya bağlı. Yani derin devleti demokrasi yaratıyor. Bu sadece bizde değil. Mesela Amerika'da buna invisible government diyorlar. Yani görünmeyen hükümet. Ya da işte yine haberlerde izledik. Silahlar falan filan. 1961'de Cumhurbaşkanı Eisenhower'ın bir konuşması var. Diyor ki Amerikan demokrasisini Military Industrial Complex esir almıştır diyor.
Öyle tabii.
Diyor ki savaş teknolojileri o kadar gelişti ki biz sivil siyasetçilerin anlamayacağımızı varsayarak, toplumun anlamayacağını varsayarak endüstriyle, silah satıcılarıyla askerler birleşti. Bizim bütçemizin ne eğitime ayıracak payı kalıyor, ne sağlığa, hepsi orduya gidiyor. Demokrasimiz tehdit altındadır diyor. Şimdi bu Amerika'da da var. Aynı şeyi Fransa'ya hatırlayın. 1958'de De Gaulle gelmeden önce hatırlıyorsunuz işte Susteller, Masular falan filan darbe yapmaya kalktılar.
Yeni Korsika'ya bakın. Yeni devlet Korsika'da bomba patlattı barda.
Tabii.
Yeni.
Tabii. Darbe yapmaya kalktılar devlet adına. Yani Fransa bölünüyor, Cezayir anavatanın parçasıdır diye. Sonunda ne oldu? Asıl derin devlet geldi, De Gaulle geldi.
Her şeyi susturdu. Şimdi baktığınız zaman bu bütün dünyada var derin devlet. Fakat bunu nötralize edecek şey hukukun üstünlüğü, şeffaflık, yargının bağımsızlığı, idarenin tarafsız olması. Bütün bunları sağladığınız zaman derin devletin alanı daralıyor. Devletin kendi koruma refleksi yasal yollarda cinayetler işlenmeden, insanlara, kesimlere baskı yapılmadan ya da toplumun bazı kesimlerini birbirine düşürmeden bu iş sağlıklı yürüyebiliyor.